MasterChef'te ilk dörde giren üçüncü yarışmacı bakın kim oldu? Herkesi şok eden o isim kim? Aslında haftaya pek iyi başlamamıştı. Fakat yarı finali garantileyen üçüncü isim olmayı başardı. Bakın o isim hangisi oldu? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te yarışmacılar tek tek yarı finale çıkıyor. İlk isim Semih, ikinci isim Onur olmuştu. Bugün de yarışmacılar üçüncü isim olabilmek için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Beyza, Eda ve Kerem gerçekten hepsi öyle bir mücadele ettiler ki şeflerin gözünden kaçmadı. Ve tüm şefler yarışmacılara övgüler yağdırdı. Her şey çok iyi ilerledi. Şefler yine üç etaplı çok zorlu bir yemek verdiler. Ve bu üç etapta yarışmacılar en yüksek puan toparlayabilmek için bir hayli uğraştılar. Çünkü her biri MasterChef'in en gergin olan o son eleme gününe kalmak istemiyor. Ne kadar başarılı olursan ol, eğer ki stres yönetimini yapamazsan yapabileceğin çok ufak bir hata MasterChef kariyerini noktalayabilir. O yüzden yarışmacılar için çıkmak için en ideal gün bugün. O da üçüncü olarak çıkmak. Çünkü bir sonraki güne kalırlarsa maalesef ki bir yarışmacı yarı finale giderken en yakın arkadaşının elenmesine sebep olacak. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te yarı finali garantileyen, ilk dörde giren üçüncü isim günlerdir ikinci olarak ve ucu ucunda kalan kesinlikle Kerem olacaktır. Arkadaşım sence Kerem yarı finali garantilemeyi hak etti mi? Düşünceni yorumlarda yazmayı unutma. Ama önce lütfen bir saniye ayırıp abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma.